Geçen sene bir tane video çekeceğim demiştim. Aqua Park videosu. <sighs> Biliyorsunuz kısa bir tane video attım. O da çok kötü oldu. Çünkü şöyle bir şey oldu. 4-5 kişiyle gidecektik. 4-5-6. Kaçsa işte şu an çok hatırlamıyorum. Sonra birden iki kişi gitmeye karar verdik. Çünkü diğer, yani karar vermedik de diğer herkesin işi çıktı olmadı filan. İki kişi gittik. Christopher'le ve video falan da çekemedim. Çok kötü oldu. Ve biliyorsunuz Duja Bodrum'da da aşırı ama aşırı kötü bir Aquapark videosu geldi. Onun telafi amaçlı videosu da gelecek, hatta gelebilir demiştim daha doğrusu. Onun telafi videosu ve şey gelecek, Aquapark videosu ve geçen seneki gibi planladığım video. 4 ya da 3 kişi olacağız. Kendimi de sayıyorum. Bu katılımcılardan biri Christaflex. Onu zaten biliyorsunuz. Yani çok abonesi yok benim kadar özellikle. Ama onun dışında diğer katılımcılardan birine ihtimal onun da bir kanalı var. Onu tanımıyorsunuz. Yani belki kanalıma abone olanlar. Neyse bilmiyorum. Diğer katılımcı da o da net. Onunki de onun kanalı yok diye biliyorum. Neyse, bomba video pazar günü, belki pazartesi günü yayınlarda.